Lafı dolandırıp lüzumsuz heyecanlara mahal vermeden peşin peşin söyleyeyim. Ben artık istemiyorum Osman. Güzel başlayan bazı romanlar ilerledikçe sarpa sarmaya başlar da bir umut okumaya devam edersin ya. Ha işte, ben öyle yapmayı bıraktım. Neresinde kaldığımı unutmayayım diye değil, tam da neresinde vazgeçtiğimi hatırlayayım diye sayfayı köşesinden katlayıp rafa kaldırıyorum. Yani artık istemiyorum Osman. Geçen gece tuhaf bir şey oldu. Rüyamda tıpkı gerçekte olduğu gibi uyuyorum ve sabah uyandığımda birdenbire çok yaşlanmış olduğumu fark ediyorum. Saçlarım beyazlamış, kamburlaşmışım. Yataktan kalkabilmek için bastona ihtiyaç duyuyorum. Ve yetmezmiş gibi bütün bunların arkasında hala Osman, Osman diye sayıklıyorum. Kanter içinde uyandım. Öyle gerçekçiydi ki ihtiyarlamadığıma ikna olmak için kalkıp aynaya bakmam gerekti. Ama bu rüya kendi içimde küçük bir aydınlanmaya vesile oldu. Zamanla geçsin diye beklediğim bu ağrı, zamanın da geçip gitmesine çare olmuyor. Geçen zaman ömrü eksiltiyor. Yaşım aldı başını gidiyor. Başlarım böyle aşkın ızdırabına Osman. Ben artık istemiyorum. Halk arasında Erika'nın gülü diye adlandırılan bir bitki var. Bizim halktan bahsetmiyorum tabii. Muhtemelen içinde erikaların olduğu bir çöl halkı bu. Her bitki gibi susuz kalınca kuruyor. Fakat ölmüyor. Suyunu tamamen çekince bir top formuna bürünüyor. Sonra rüzgarın da yardımıyla oradan oraya sürükleniyor. Yıllarca süren kuraklığın ardından bile ulaştığı ilk nemli yerde dallarını tekrar yayıyor. Bir de yağmura denk gelirse misler gibi çiçekleniyor. İşte ben de şu sıra kendimi bu bitkiye benzetiyorum. Evet, belki kurudum ama inatla ölmüyorum.
Yeşillenmem bir yağmura bakar Osman. Ben artık istemiyorum. Gittiğinden beri sık sık dönsen nasıl olurdu diye düşünüyorum. Başlarda gözümün önüne son derece romantik sahneler geliyordu. Kapı çalıyor, ben kederle açıyorum. Sonra ellerinde çiçekler filan. Ağlayarak sarılıyoruz. Ve hop, mutlu son. Biraz zaman geçince işin romantizmi azaldı. Kapı çalıyor, ben sinirle açıyorum. Sen tabii öküz değilsin ya, yine çiçek almışsın. Bu sefer çiçeğe pek rağbet etmiyorum. Biraz tartışıyoruz, hesaplaşıyoruz. Sonra yine hop, mutlu son. Biraz daha zaman geçtikten sonraki kurgularımda kapıma gelemiyorsun. Çünkü iyice yabancılaşmışız. Dışarıda bir yerde buluşuyoruz. Hiç yüz vermediğim çiçek masanın bir köşesinde duruyor. Durumumuzu müzakere ediyoruz. Ve hayır, bu sefer sarılmadan vaziyeti değerlendirmek üzere evlerimize dağılıyoruz. Artık düşündüğüm hiçbir senaryonun mümkün olmadığını anlıyorum. Aradan o kadar zaman geçti. Sen aynı sen misin? Ben aynı ben miyim? Çiçek bile aynı çiçek değil ki Osman. Ben gerçekten istemiyorum. Bunca zamandır biriktirdiklerim, boğazımda oluşmuş yumrular nur topu gibi yumruklara dönüştü. Gelirsen kendimi tutamam da ağzını burnunu dümdüz ederim diye korkuyorum. Hiç dönme Osman. Ben vallahi istemiyorum. Son zamanlarda ufak tefek bahanelerle yazdığın mesajlarda aslında hala seni bekleyip beklemediğimi yokladığının farkındayım. Yani şimdi bunlara ne gerek var Osman? Yetişkin insanlarız. Al işte. Söylüyorum. Ben artık istemiyorum. Herkesin bana seni sormasından da sıkıldım. Bu ayrılık beni adeta dişi vertire çevirdi. Ve ben o lavuktan gerçekten hiç haz etmiyorum.
Ayrılık acısına iki motor taksam çoktan uzaya gitmiştim. Boşa akan enerjiye yanıyorum. Sırf havada kalabilmek için dakikada üç bin kere kanat çırpan sinek kuşları gibi çabalamaktan yoruldum. Osman, ben artık istemiyorum. Bir sıkıntıyı atlatmak dünyanın en güzel hissi. Şimdilerde bu duygunun tadını çıkarıyorum. Epey yükseğe çıktım. Fakat son düzlükte kanatlarımı tarıyorum. Kafamın içi masmavi bir gök. Uçmaya hazırlanıyorum. Bir gün şeklini şemalini unutsam da hayatımın bir döneminde seni çok sevdiğimi hiç unutmayacağımı biliyorum. Fakat benden bu kadar Osman. Ben artık istemiyorum.